üç bin beş yüz. Çaldım, bunu da yapıyorsun. Oh beleş iki kill. Aslında keser miyim lan? Bir denedim de. Gördün mü beni? Gördün mü acaba? Uflar mı? Oo Mia. Mia'ları seviyor. Ufra'yı tekleyebilir miyiz? Neyse. Adam hala hareket yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün Joy oynuyoruz. Uzun zamandır Joy oynayacağım diyordum. Açık kaldı, aldım ben de. Karşıda şey var ya. Angela Alpha var, sıkıntı pik. Onun dışında Zilong falan var. Zilong da bozuyor beni de, yapacağız bir şekilde. Bizde de Natalia dolaşım var. Oyunun en iyi dolaşımı biliyorsunuz. Hasar tanklıyor, pozisyon yaratıyor. Mükemmel bir şey yani. Baksana boş boş. Sevmiyorum ya. Bir Natalia dolaşım, Selena dolaşım, Saber, Helcurt falan. Dolaşım çarı değil ya bunlar yani. Neyse inşallah yüzümüzü kara çıkarır da oynar. Sen yeter ki oyna. Bana lafım gelir de oyna yani, sorun değil. Şurayı aldım. Tırpan yapayım. Bunların ne? A D C'leri yok mu bunların? Ana A D C'leri yok. Hiç dikkat etmedim. Oğlum bir de dayak mı yiyorsun ondan? Kanka sen fırlan bastın. Yo. Allah Allah. Neyse aldık ki bu bunu. Aldık aldık, kaçamaz. Selamünaleyküm Angela, ne yapıyorsun? Seni de alır mıyız? Angela kafana zıplarım, git buradan. Oo. Oo. Doçlamam lazım da. Çöküyor atıp hızlıca yok. Oğlum bu nereden geldi ya? Hiç tahmin etmiyordum ha. Kötü oldu. Adam A D C'yi de aldı. Hiç güzel olmadı. Chart'ta gidi bin yüz bakayım. Alfa sıkıntı ya. Alfa bir de içine Angela girince çok sıkıntı oluyor. Mavime gelmeyeceksin değil mi kanka? Mavime gelme de git turtle mörtle al. Bakayım Nata ne yapacak? Kaç canı var oranın? Bir görüş versene orada. yedi bin. Yetişirim de çalar mıyım bilmiyorum. üç bin beş yüz. Çaldım, bunu da aldım mı? Oğlum hadi öl. Abi ben almadım mı onu ya? Ha işte dolaşımların üçünü de o aldı. üç asist aldım oradan. Sonuncu değil de o ikisi benim hakkımdı ya. Of neyse, turtle aldık. Bir kill iki asistim var. Fena başlamadık ya. Cyclops da A D C yeni meta galiba arkadaşlar. Sun var bizde. Bekleme süresi yapmış ayakkabıyı, Allah Allah. Vardır reisin bir bildiği. Oo kral ne yapıyorsun?
Oh beleş iki kill. Aslında ulti atmasam da olurdu da. Attım döner. Zaten Joy'un ultisi çok hızlı dönüyor ya. Baksana şimdiden on beş saniye var. Aha bunun mavisi duruyor da şu an girdi galiba maviye. Aynen alıyor. Çaldım. Artık o benim mavi. Hayır. Oğlum sen nereden geldin? Tamam kaçtım. Sakinim. Ulti mi attı o? Pek anlamadım ama. Galiba ulti attı. Şimdi ben ona ulti attığı için onu bir... Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Hop. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Tamam ben gidiyorum. Öne geçtiğim iyi oldu. Bu çocuk ne yapıyor? Kanat falan mı yapıyor? Gök kıran mı yapıyor? Gök kıran yapıyor galiba. Oğlum Alfa'ya da ilk item gök kıran çıkmazsın be. Abi ona yapacaksın ikinci balta, kıyamet kanatları. Sonra ne yapıyorsan yap. Tam can çalma hero'su o. Şimdi burayı da alayım. Sonra bir Kagura şuradan gelecek, oynayacağım. Gelmeyeceksin oğlum, burada değil misin? Nerede? Allah Allah. Burada olmalıydı ama. Kagura neredesin oğlum? Kagura nerede? Burayı itti sonra böyle... Aha üste gitmiş. Ben de alta geliyor sanıyorum. Neyse o zaman burayı hızlıca alayım da hepsi üstte zaten. Mami. Ne yazıyor la bu? Mami kim oğlum? Mami anneciğim mi diyor bizim takımda Muhammed adlı Mami kısaltmalı bir isim var yoksa. Bunlar alta niye o kadar, ne altı ya? Üste niye o kadar zorluyorlar anlamadım. Ben de gideyim Çikilops'u düşüreyim ve yerden bitme Çikilops. Bekle beni, bekle beni beni. Beni beni Bihter'ini. Bir W attın mı? iki W attınca ölüyormuş. Bir W ölmüyormuş. Şimdi burayı açalım sana A D C'cim. A D C'cim. Enes K K S ne? Kasapçı mı? Enes kasapçı mısın yoksa? Oğlum seni gördüm de. Ya kötü oynadım aslında ama adamın hasarı olmadığı için ben aldım. Geçmiş olsun. Sen de yani iki bin dokuz yüzde farm bırakmasaydın. Ben bayağı öndeyim bu arada. Bu maç bir şeyler gelir. sekiz kill katkım var. dört kişi aşağı oynuyor. Kule veriyor. Bir daha. Bir de mi dedin yoksa burada mı dedin? Yorumlara yazın. <laughs> Ay. Şu kan kanatlarını bitireyim. Oo, üstte üç tane kill var. Yoksa ben mi öleceğim? Hadi bakalım girdik. Abi çok kötü combo yaptım. Komboyu düzgün yapamadım. Heyecanlandım galiba biraz. Bana devam ederler mi? Kan kanatları da bitti. Kutsal yapacağım abi. Full hasar istiyorum. Konsantre falan yapmayacağım.
Normalde bunu hep konsantre yapıyorlar. Hem hasar artışı hem de can çalma da. Ben direkt kutsal yapacağım. Benim kendi build'im var. T N Z'den aldım. <laughs> E-spor maçını izledim, oradan aldım. Şurayı açayım. Gelsene. Gelsene. Hadi hadi sen al, hadi al. Hadi al. Lan ölme lan. Ölmezsin değil mi? Ölür müsün? La ölme diye çarpı attım sana, turtle alamayacağız ha. Çarpı attım da hiçbir şey yaramadı ki. Zilong slow yemedi bile. Adam ultide öyle bir şey kazanıyor ki. Buraya gelir mi birisi? Gelirse direkt kafasını ultilerim de. Gel bakayım. Kaçtı ya. Ben gidip turtle'ımı alayım. Beyler çarpım yok da bana bıraksanız olur mu? Rica ediyorum. Bakın çarpım yok. Hadi. Eyvallah Irithel. Bir de Darien senin için çarpı attık lan. Oğlum ayıp lan Irithel. Sana o kadar gang attım. Şey düşürdüm. Çikilops'u düşürdüm o kadar. Ayıp lan Irithel. Çocuğu kastırdık. Çocuk artık yüzümüze bakmıyor. Öyle olsun A D C. Ben bunu yazarım. <laughs> Triplere girdik. Natalya dolaşımımız da var. Bakalım. altı bir oynuyor. Ben de altı bir oynuyorum. altı bir dört ikimizin skoru aynı. Dolaşım değil de daha çok işte X P Natalya gibi. Koçum sen nereye kaçıyorsun öyle? Allah Allah. Amazing. Ecstasy. Hayır oğlum ya. Ölmeyeceksin mi? Lan ben mi öleceğim? Korktum ha. Allah korktum yani. Selamünaleyküm Alfa kardeşine. Abo. Hayır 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 hayır. Kagura varken olmaz. Haginiz geldiniz. Oğlum bunlar niye yazmayı bilmiyor? Ben bunları okuyunca Türkçeyi unutuyorum ha. Selamünaleyküm. Yok mu birisi? Aha. Allah beleşkil aldım. Şurayı açalım. Bundan sonra mavi alalım. Maviden sonra ne yaparız bilmiyorum. Çarp attırmayın bana. Tamam güzel. Baya öndeyiz ha. Oha on K fark ne lan? on K ne var? on K var ya oyunda, yani on K fark yediyseniz dönmüyor abi. yüzde doksan dokuz oranda.
Been the naughty one, but at least it's fun.
on K'yı ne arattık bilmiyorum. Zilong da meta olmuş. Gelen giden alıyor ya. Buff yedi ya. Güçlü olmuş da. Çoğu fit diyor ama.
I could use some cupcakes now.
Bu şey gibi. Of şuraya bir oynasam.
I never miss a beat.
Ha buradan gelecek oynasam mı? Şöyle bir şey yapsam size nasıl olur? Evet kötü olurmuş. Sattım mı? Abi satış satış. Hiç bahanem yok. Kötü oynadım. Oğlum bizimkiler parçalıyor ha.
Never gonna stop here.
Sonunda kastırdığım bir A D C beni şey yapmadı ya. Pişman etmedi. Oynuyor çocuk. Irithel de buff almış. Irithel de güçlü olmuş. Kerry de buff aldı da Kerry oynanmıyor yine. Ama Irithel oynanıyor. Aldın mı orayı? Geleyim mi? Arap Lord'u ölmezsin değil mi Arap? Ben bir tane konsantre yapsam mı acaba ya?
I never miss a beat.
Adalet... Bakayım bir ne çıkmışlar, ona göre yapacağım.
You did know you were in
Adalete gerek yok ya. Konsantre yapacağım. Eğer büyü savunması yapmış olsalardı yapardım da yapmamışlar. Gerek yok boşu boşuna.
now.
Oğlum az açılın da tadı çıksın. Aha öldü o. Çok kule altı bekliyorlar ya. Bir Çikilops zavallı açılıp açılıp ölüyor. Aha şuradan keser miyim lan? Bir denedim de sur verdiler. Lan oğlum bari son saniyede öldüm şaka. <laughs> Allah'ım ya. Ölseydin orada ne olurdu? Bu maç ne oynadım ben de bilmiyorum ama oynadık işte, bir de sur verdiler. Garip bir maçtı ya. Salak salak satıp öldüğüm için M V P alamadım. A D C'ye gitmiş neyse. O zaman ikinci maça geçelim ya, bu maç tam olmadıysa. Nolan'ımı aldım geldim. Yalnız Nolan'da şöyle bir lanetim var arkadaşlar. yedi sekiz maçları yaklaşık lose M V P alıyorum. Yani altı maça sıfır oranım vardı en son. Çok ciddiyim ve hepsi lose M V P bak. on beş yirmi kill alıp kaybediyorum. Kafayı yiyeceğim. Bu maç bu laneti bozmaya geldim. Ama nedense sadece Nolan'da yaşıyorum. Yani Hayabusa oynuyorum, Joy oynuyorum, bilmem ne oynuyorum. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Taşıyabiliyorum. Ama ne zaman Nolan alsam öyle bir şey oluyor ya. Nolan'da lanetlendim galiba gerçekten. Ama bu maç o laneti bozacağız dediğim gibi umarım. Karşıda Zhuxin var. Bana göre oyunun en güçlü midlerinden birisi şu an. Hatta bana göre en güçlü de olabilir. Benim görüşüm bu şekilde. Şeyde M altıda yüzde seksen banlanma oranı vardı o çarın. Çok güçlü ya. Yani çok büyük hasar olmayabilir ama sizi çok rahatsız ediyor. Hareket alanınızı çok kısıtlıyor. Şurayı alacağım. Sonra A D C düştü zaten. Bir Zhuxin'in neyi var acaba? Fırlası var. Bunun mavisi duruyor mu? Oo, mavide ne yapıyoruz? Ana. Oğlum almamış lan hiçbir şeyini. Öyle bir bakayım dedim. Aldık vallahi. Yo, alamadın mı? O mu aldı? O almış aynen. Hiç beklemiyordum ha. Düzgün combo yapsam belki kanka görüş verme, gelecek buraya. Zhuxin gelecek. Bekle biraz. Gelmesi. Oğlum niye gelmedin? Gelsene buraya ya. Ne oluyor? Canı az olan da yok ki tamamlayalım falan. Oğlum sen var ya çok garip oynuyorsun ha.
Julian harbiden çok tersten kombolar yapıyor yani. Neyse işimize gelir. Şurayı alıp direkt kufra atlamaz inşallah ya. Çarpı atmak istemiyorum. İyi tamam da. Bunlar niye bu kadar basıyor bilmiyorum. Bizim şeyimiz kim? Angela umurunda bile değil. Altta duo lane yapıyor.
Her voice drifted across the cosmic sea.
Abi oynayalım diyeceğim. Oynayamam ya. Ne olacağını biliyorum.
Where?
Var ya satış gelecek sonra da. Şu Turtle'ı
These realms of
Smite kim atarsa. Ben attım. Çocuk çok kötü attı da ölmeyeyim ya. Angela ulti yani ne gerek vardı? Sağ ol tamam da.
the beacon resonates.
Bu da heyecanlı bir arkadaşımız galiba. Oyun şu an onların üstünlüğüne gidiyor biraz. Yani üstün değiller aslında. Oha biz iki K bayağı öndeymişiz de. Niye bu kadar agresif yapıyorlar bilmiyorum.
Everything before me is a sea of ruins.
Şu Zushin'i bir düşürmem lazım ya. Açık vermesi lazım bana. Açık gördüm galiba. Attım. İyi güzel.
Your ship has sailed.
Şuradaki Akdeniz'i alacağım. Sonra tekrar bir mavisine bakacağım. Çok garip bir oyun dönüyor. Çok ciddiyim yani. Oyunun kompozisyonu çok farklı. Sana bir şunu aldırmayayım iyi tamam. Onu çaldım da.
A gift from the lighthouses.
Şuradaki Mia'yı düşürür müyüz acaba? Altımda mavim yok ama.
Although I never come, voyage
Kule altı bir girsek nasıl olur? Var mı W'ün? Varmış. Öldüm mü? İyi tamam öldü o. Şuna devam etsek kanka vursanıza kaçacağınıza keseriz. Yani vursanız. Tamam güzel. Oğlum niye direkt kaçıyorsunuz ki?
peer into the great.
Gökkıran yapayım mı? Bilmiyorum ama. Tamam Zushin tamam tamam. Alıp atacaksın beni. Bakayım Gökkıran yapmayacağım ya. Ama ne zaman Gökkıran yapmasam da pişman oluyorum. Yapacağım. Birden yapmaya karar verdim. Oğlum Zushin tamam güçlüsün de o niye öyle oynuyor? Daha doğrusu bizimkiler niye o kadar pasif oynuyor Zushin karşısında? Tamam güçlü de o da ölebiliyor yani. Şöyle bir gelsin. Gelmedi mi? Ulan direkt otomatik attım gelir diye de. Gelmedi. Ben nereye yetişeceğim bilmiyorum. X-Borg'a tek atar mıyım? on saniye ultimi var. Gördüler mi? Bana oynarlar mı acaba ya? Bu maçı yine taşıdık taşıdık. Oğlum sen manyaksın ha, ben sana diyeyim. Çok garip oynuyorlar. Julian da çok garip oynuyor. Hepsi sanki yenilmezler gibi oynuyorlar ya. Kanka şunu alalım vurun. Vallahi gördüğümüzü alacağız. Başka yapacak bir şey yok. Hatta tankları yokken bir de turtle alsak çok tatlı olur da. Şuradan birini çıkarsam daha da tatlı olur. Zushin.
Öldü mü? dört K. Uf, çok az canla kaçtı ya. İşte orada mesela bir gök kıranı olsa patlardı. Harika oyun atıyor. Yani adam ölmedi kaçtı diye bana harika oyun atıyor. Ne alaka, ben de sana atayım. Sen kaşındın. Şimdi üstünde seni kesip kesip base atacağım. Harika oyun. Zushin'e zonlayacağım. Şey bekle ama çarpım yok, lütfen çalma. Angelalar çok çalıyor ya. Sonra yazıyor ki abi yanlışlıkla yaptım, özür dilerim. E vurmasan yapmayacaksın, vurma işte, çalma yani. Şunu alır mıyız buradan? Tamam, güzel. Saçma agresif oynuyor. Zushin öldüğü yeri gördünüz mü? Üstte şurada öldü. Yani ne bu, niye bu kadar agresif yapıyorlar? Anlamadım. Şimdi avcı da yapalım. Üste gitmeyeceğim bile. Mid kulesi açacağım. Mid kulesi oyundaki her şeyden daha değerli benim için. Ki üstte de yok. Melisa mı aldı? Altta Mia'yı almış, güzel. Şuradan birini beklesem acaba gelirler mi? Gördün mü beni? Gördün mü acaba? Uf oğlum çok güzel teklemedim mi? Kanka seni alırım yalnız ya. Sen nasıl beni kovalıyorsun ki? İyi ultisini aldım. Şimdi istediğini yapabilirsin. Şurada beklesem aslında erkenden gitmiş. Arkamızdan kufra atlar mı? Oo Mia. Mia'ları seviyorum. Çok güzel tekiyor ya Mia'lar. Burada Julian'ı bekleyeceğim de ultim yok. Julian nerede? Red'ini mi alıyor? Benim burayı hızlıca almam lazım. İyi çaldım. Angela yani öyle yerlerde ulti atıyorsun ki kendimi oynamak zorunda hissediyorum ama oynayıp satmayacağım. Gerek yok yani ulti atmana. Şimdi bana yazar. Abi niye oynamıyorsun? Ulti attım. Çarpım var benim. Lan ne yapıyorum? Yanlışlıkla ekran kaydını açtım. Bakayım. on saniye. Orada ne oluyor? Ne oluyor öyle? Kill görüyorum. Bu bir. Bende kalmadı mı? Oğlum ne oluyor? Abo satış mı? Mia ne oldu? İnternetin mi gitti Mia? Yalnız tutarsam teklerim seni. Gidip Turtle değil de Turtle bozuldu şu an Lord olacak. Direkt girsek mi acaba Lord'a ya? Var mı gelecek benimle? Lord yapacağım direkt.
sekiz Lord'u aldık aldık. Ne kadar önde olsak da hiç satmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten bak böyle maçları da çok kaybettim. Nolan'daki laneti bozalım.
The lighthouses never know the astray.
Bir de umutsuzluk yaptım mı? Of. Abi umutsuzluk bitsin, bir hasar çıkacak görürsünüz.
Another soul swallowed by the cosmic sea.
Dokunduğum ölür. Ne var üstte? Zushin yanında kim? Julian mı var? İkisine de oynarız. Hadi Chu saldır oğlum. Muay Thai kralı.
My way.
Oo, sen nereden çıktın? Tamam sensin. Tamam tamam tamam. Gidip redimi alacağım. Kufra bizi geri savurdu. Oraya oynayamıyoruz. Mia nerede acaba? Mia üstte. Mia ne A F K'ydım Mia.
The beacon
Abi her maç var ya. İki maçta bir istisnasız Mia görüyorum. Böyle bir şey yok. Niye bu kadar seviyorlar bu çarı anlamıyorum. Arkadan Kufra gelir mi yoksa base mi atmışlardır? Zushin hala oraya itiyor. Oyun itici. Şuna kanka çökmeyelim mi ya? Çökmeyelim mi yoksa? Çökelim mi?
into the void.
A sıfır Türkçe. Bir de çarp atsam şöyle hiçbir işe yaramadı. Kötü oynadık. Gerçi yapabilecek çok da fazla bir şeyim yoktu ama. Belki Kufra'yı tekleyebilir miyiz? Evet. Adam flash attı halde öldü. Şurayı açar mıyız? Zushin hala üstü itmiyor mu? Zushin niye base'e geldin ya? Oyun bitiyordu. Zushin nerede? Ben hala ona taktım ha. Öldüm mü? Galiba öldüm.
Into the void.
Kaçtım mı? Kaçtım güzel. Üf, Vexana'nın peki ultisi? Kardeşim global birsin galiba maşallah. Çok iyi ulti atıyorsun.
Was this the correct path?
Bitti mi maç? Bitmemiş. Ha, Zushin yine öldü. Zushin kaç oynuyor? iki üç oynuyor. dört altı bir sekiz. Mia yine şeyde formunda, Allah'tan bizim takımda değil. Dakika onu daha yeni geçti de. Mia'lar on dakika boyunca oyunda olmuyor ya. on dakika yok işte öyle. Şimdi Layla'lar da öyle. Kasılması lazım. Yoksa vurmuyorlar. Ama karşı Mia biraz daha sıkıntılı galiba. O hiç yani. O yirmi dakika falan olursa belki vurur. Mia gel buraya. bir dokuz olacaksın. Kufra geliyor sağdan. Xborg. Angela kanka atma o. Neyse. Oğlum çok garip yerlerde ulti atıyor ya bana. Ultim gelsin belki oynarım da. Şey nerede? Kufra. Gör- görmüyorum da üstüme atlamasın.
Julian bir açık ver de tek atayım.
Is this your choice?
Üf. O nasıl komboydu be? Kral nasıl fake attın bize? Hayır. Hayır. Öldüm mü? Öldüm galiba. Orada ne oldu? Bir şeyler Kufra'nın topundan komboyu tam yapamadım galiba da. Kanka gelme. İyi güzel. Bizim Melisa Lord mu yapıyor?
Still waiting for me.
Alır herhalde Lord'u. Helal lan şu. Kaçabilecek misin? Öldü galiba. Aha, Angela sonunda işe yarar bir ulti attı ama o da kurtarmadı çocuğu. Benim altımda mavi var mı? Yok. Maviyi alayım. Belki karşının mavisi bendedir dedim de değilmiş.
I know I've heard it across the cosmic sea, but where?
Ozuşin fırlan bastı. Biraz hızlı hareket ediyor sanki, yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bitti galiba maç. Seni yakalar mıyız? Adam hala hareket yapmaya çalışıyor ya. Garip. Çok garip bir oyuncu.
This should power the Ark for another six cycles.
Şurayı temizledim de maç bitti herhalde ya. Evet, laneti bozduk arkadaşlar sonunda. Buraya gel. Hop. G G. M V P bizdedir herhalde. Başka kimse alacağını sanmıyorum.
Victory!
Nolan laneti bozuldu arkadaşlar sonunda. M V P'yi ben almadım mı? Allah Allah, kim aldı? Vay be, Melisa'ya bak. on iki kill mi? yüz on ne? yüz on iki kill değil değil mi? on iki kill. Immortal yüz bir mi ne bu? Nick'inden dolayı tam anlayamadım. on iki sıfır dört, on iki bir altı, o neden M V P almış da ben alamadım. Şimdi yüz elli takım savaşı katılımı daha yüksek. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.